Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Ee, böyle birden e, size yemeklerin önüne çektim ama kusura bakmayın. Ee, burada mercimek çorbası yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunu rondoda, robotta çekeceğim arkadaşlar. Burada da makarna suyum kaynıyor. Makarnamı e, salacağım. Makarna pişireceğim. Mercimek çorbası. Şöyle makarnam bu. Ve bu turuptan e, yoğurtlu turp salatası yapacağım arkadaşlar. E, birazdan e, rendeleyeceğiz. Hep birlikte yapacağız. Şimdi ben makarnamı suyunu salıp e, rendelemeye başlayacağım turplarımı. Evet arkadaşlar, şimdi ben makarnamı suya salıyorum. Evet. Makarnamı şöyle güzel bir karıştırıyorum arkadaşlar. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum makarnamı. Evet. Ee, çorbamı da biraz şöyle bir karıştırayım. Çorbam da olmak üzere arkadaşlar. Onu da altını iyice kıstım. Sonra e, rondoda çekeceğim arkadaşlar. Dibi tutmasın diye diye su ilave ettim. Böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Turplarımız bunlar arkadaşlar. Rendemizi alıyoruz. Şunları şöyle kenara çekelim. Rendemizi alıyoruz. İçerisine başlıyoruz rendelemeye arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Bu e, yoğurtlu turp salatasını seviyoruz arkadaşlar. Güzel oluyor. Arada yapıyorum ben yani. Yemeklerin yanında iyi gidiyor. Turp da zaten faydalı bir şey biliyorsunuz. Çoğunuz bilirsiniz yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim beyaz ve kırmızı turplarım vardı. Onları rendeledim. Bir diş de sarımsak rendeledim arkadaşlar. Bir yandan da makarnamı karıştırıyorum. Çorbama bakıyorum. Çorbam oldu. Altını kapatıyorum, sonra E, çekeceğim rondoda, blenderdan pardon. Bunların ismini de karıştırıyorum bazen. Şimdi bunun içine neler koyuyoruz arkadaşlar? Kaşığımızı alalım. Şöyle epeydir yoğurt da yapamadım. Hazır yoğurt almak zorunda kaldım. Şöyle bir kaşık bakacağız arkadaşlar. Ee, turpla yoğurdun yani ne e, durumda olduğuna bakacağız. Biraz yoğurdunun bol olması gerekiyor. Evet. Şimdi şöyle itelim. Şimdi içerisine ne koyuyoruz? Birazcık böyle bir yemek kaşığı kadar e, zeytinyağı ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyduk. Ay, çok pardon. Ee, çok az nane koyuyorum şimdilik. Ama tekrar yine ilave edeceğim nanesini. Naneyi de bulamadım bir türlü. Neyse, karıştırayım ben onu. Önümdeki şeyi de bulamıyorum. Çok az böyle içine naneyi karıştırıyoruz. Tuz atıyoruz arkadaşlar. Tuzumuz şöyle bir çay kaşığı kadar tuz attım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek karıştırıyoruz yoğurtlu turbumuzu. Nefis oluyor arkadaşlar. Yemeğin yanında hem vitaminler açısından hem yani her türlü seviyorum yani. Hepimiz seviyoruz ev halkı. Tamam, fazla karıştırmaya gerek yok zaten bunu. Şöyle bunu servis tabağına alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şöyle şöyle yaydırıyoruz. Şöyle.
Güzel bir şekil almasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim yoğurtlu turbum oldu ve şöyle bir üzerine biraz daha şöyle nane koyuyoruz arkadaşlar. Naneli, yani naneli de güzel oluyor. Lezzet katıyor nane de. Şöyle de üzerine de şöyle cevizlerim vardı arkadaşlar. Şöyle cevizlerim var. Şöyle onlarla süsleme yapıyoruz. Salatada tabii ki ceviz de güzel gidiyor. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim turplu yoğurt salatam böyle oldu. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Evet, sırada şimdi e, çorbamı blenderdan çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makarnamı pişirdim. E, şimdi sıra çorbamda, rondodan yani blenderdan çekeceğim. Bunu kenara alacağım arkadaşlar. Pişti. Tamam. Çorbamı şöyle makarnamı bu tarafa alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Çorbam böyle oldu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi de blenderdan çekeceğim arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Tamamdır. Şimdi çorbama yağ yakacağım arkadaşlar. Tamam, onu o tarafa aldık. Böyle koyalım bunu da. Yarım çay bardağına yakın yağ koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır. Altını yakalım. İçerisine çok az salça koyacağım. Şöyle. Çok az bir şey. Nane koyacağım biraz. Evet. Nanemi koydum. Kimyon koyacağım arkadaşlar biraz. Kimyon. Tenceremi aldım. Yağımı fazla yakmak istemiyorum. Şöyle karıştırıyorum. İçine döküyorum. Biraz koyu olduğu için içerisine su koyup kaynatacağım arkadaşlar.
Evet. Çorbamız pişti arkadaşlar. Bir kaynasın. Altını kapatıyorum. Böyle oldu çorba. Tamamdır bu da. Arkadaşlar benim yemeklerim pişti. Burada mercimek çorbası var. Ee, burada e, soslu makarna var. Bu da e, yoğurtlu turp arkadaşlar. Yemeklerin yanında çok güzel e, salata niyetine yediğimiz e, güzel bir yoğurtlu turp arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ee, siz de yapın beğendiyseniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bize de afiyet olsun.